Her dönemin insanı kendisinden önceki dönemleri çok geri, geri sanmıştır.
Evet.
Bu böyle geliyor. Aslında bu bir yanılgı, yanılsama. Elbette ilerleme var, tekamül var ama zannettiğimiz kadar da geri değildiler. Muazzam bir iletişim ağı vardı. Mesela bugün hala daha Mısır piramitlerinde elektrik prizlerinin bulunduğunu söylüyorlar. Demek ki teknoloji herhalde ileriymiş. Hala bunun cevabı yok. Bizim zannettiğin yani en ileri biziz, biz Ay'a gittik.
Hı hı.
Bizden öncekiler 5 kuruş etmezdi. Hayır, bu yanlış bir telakki. Ama her dönemin yarım aydınları böyle düşünmüştür.
Evet.
Kendisinden öncekileri hiçe saymıştır. Varsa yoksa benim zamanım demiştir. Bu da aslında kültürel gerileme ve cehalete sebep olmuştur.
Eyvallah.
Bu yanlış bir şey. O dönemin ihtişamına, kültürel parlaklığına dikkat edin ki hiç askeri yazışma gazel olur mu? Askeri yazışma gazel. Askeri yazışma. En kuru ifadeler, bildiğimiz rapor verme.
Evet, evet.
Mesela Sultan 4. Murat Bağdat'a sefer açar. Bağdat bizle İran arasında durmadan el değiştiren, İranlılar alıyor, Farslar alıyor derken biz alıyoruz, onlar alıyorlar. Tahribat görüyor durmadan. Savaş meydanı halinde Bağdat. Ve İran aldığı zaman da Sünni aleminin en büyüklerinden olan İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri ile Abdülkadir Geylani Hazretlerinin kabri şeriflerine karşı da biraz edepsizlikler ediyorlar. Böyle olunca tabii Osmanlı tepki gösteriyor, geri alıyor. Derken onlar tekrar Osmanlı ordusu geri çekilince bölge olarak yakın ya, gelip alıyorlar. Bu şekilde Bağdat Osmanlı ile İran arasında çok gidip gelmiştir. Sultan 4. Murat Bağdat'a sefer açıyor. Eniştesi, ablasının kocası olan Hafız Paşa'yı da serasker olarak tayin ediyor. Genelkurmay Başkanı. Bağdat'ı kuşatıyorlar fakat çok güçlü bir savunması var Bağdat'ın. Bir türlü fethedemiyorlar. Güz geliyor. O zamanın imkanlarında bir kaleyi kuşatırsanız ya da bir şehri mutlaka almak zorundasınız. Yoksa olmadı hadi eyvallah gidiyorum diyemezsiniz, peşinize düşerler.
Evet.
Almaya hani şey var ya Fatih diyor ya Bizans beni alır ya ben Bizans'ı. Düşün. İstanbul'u kuşatmışsınız. Olmadı geri döndüm. Sizi yaşatırlar mı artık? Ya Bizans beni alır ya ben Bizans'ı. Bağdat'ı kuşatıyor Hafız Paşa. Aylar geçiyor, düşüremiyor. Ve padişaha bir arıza yazıyor. Asker istiyor, yardım istiyor. Gazel yazıyor. Bakın padişah, komutan yardım istemek için gazel yazıyor. Bu askeri bir yazışma.
Evet.
Gazelin ilk mısrağı aklımda. Aldı etrafı adı, imdada bir er yok mudur diye başlıyor. Padişah'tan yani özet olarak istediği bana asker gönder, silah gönder, yardım et.
Evet. Evet.
Fakat bu gazelle oluyor.
Evet.
Devrin kültürel seviyesine elbette dikkat çekmek isterim.
Temel iletişim vasıtası şiir.
Hani saray edebiyatıydı, hani kimse bilmezdi? Ya askeri yazışmalara kadar gazel girmiş, daha ne olsun? Padişah alıyor 14 yaşında. Kültürel seviyeye dikkat. Alıyor, kızıyor tabii. Sen gittin beceremedin demeye getiriyor. Bağdat'ı alamadın. Aynı ölçü ve kafiyeyle nazire yazıyor. Cevap vermiş oluyor. Rapora cevap. Hafıza Bağdat'ı kurtarmaya bir er yok mudur?
Bizden istimdad edersin, sende asker yok mudur? Bu Hanife şehrin ihmalinle paymal ettiler. Sende aya gayreti dini peygamber yok mudur? Padişah kızıyor paşasına ama bu gazelle oluyor. Bildiğimiz askeri yazışma, rapor sunma gazel tarzındadır. Gazel bu kadar hayatın içine girmiştir.
Eyvallah.
İşte şunu belirtmeye çalışıyorum. Fuzuli Bağdat civarında yaşamış. Ömrü boyunca Bağdat, Hille, Kerbela civarının dışarıya çıkmamış. Fakat su kasidesini yazdığının senesinde Hayreti ve bir tane daha var. Yahya, Taşlıcalı Yahya. Galiba o. Çok kuvvetli nazirelerle aynı yüzyıl içinde cevap veriyorlar su kasidesine.
Evet.
Yani yankılanış, sanatın ihtizazları dalga dalga yayılması bizim tahmin ettiğimizden çok daha hızlı bir şekilde olmuştur yüzyıllar içinde.
Eyvallah. Demek ki bir şiiri gönülle yazınca, gönülden yazınca diğer gönüllerde de makes buluyor.
Elbette.